Bakın Sadık Bey, biliyorum bunları söylemem çok zor. Yani belki siz de bana deli diyeceksiniz ama bunları söylemek zorundayım. Başka türlü yapamam, söylemek zorundayım. Durum şu ki Sadık Bey, eşiniz ve ailesi peri ve ben onları görüyorum.
E, Avni Bey bakın, yani rahatsızlığınız ne olursa olsun hiç önemli değil ama ben bu durumunuza çok üzülüyorum. E, sizin için bir şeyler...
Sakın bana tanıdık bir psikiyatrist olduğunu söylemeyin.
Tamam peki söylemem. E, ama sizin bu durumunuz devam ettiği sürece e, Suzan Hanım e, geri dönmeyecek değil mi?
Evet biliyorum, biliyorum ama onları görmediğimi söylersem geri dönecek. Her şey düzelecek, onu da biliyorum. Ama ne yapayım ki? Görüyorum, görüyorum ama ona kanıtlayamıyorum.
Tamam. A- Avni Bey.
Buyurun benim.
E, şey, e, bakın e, ben diyorum ki hani e, kendinize bir şans tanısanız. E, nasıl? Güzel. E, şöyle yani e, perilerin olmama ihtimalini e, görebilmek için bir şans.
O nasıl olacak?
E, şöyle. E, şimdi ben diyorum ki e, siz e, Suzan Hanım'la aranız düzelene kadar gelin bizde kalın. E, hem böylece e, Betüş'ün ve Çilek'in bizler gibi normal insan olduğunu e, görmek için e, şans.
Ya da onların peri olduğunu kanıtlamak için bir şans.
Kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum. Hadi gidelim.
E, tamam. Oo.
Aa, tamam Perihan teyzeciğim, söylerim. Hoşça kalın. Ay, Perihan teyze aradı. Annemin sinirleri biraz bozukmuş ama bir terslik yokmuş.
Ben Eda'ya söylüyorum. Ne yapacak canım bu kadın bize diyorum. O ile de sen annemi tanımıyorsun deyip duruyor. Sanki dünyayı başımıza yıkacak.
Sen annemi tanımıyorsun Tarık.
Hı. Ya hayatım, o evden çıktık ya, artık kendi evimiz olacak ya, bunları düşün, mutlu ol.
Hı, o konuda haklısın aşkım.
Ayrıca annen de belki burnu sürter, gelir özür diler.
Hiç sanmıyorum ama artık umurumda değil.
Eda ne oluyor?
Ben annemi özledim.
Ne?
Ah canım, ah yavrum. Ciddiyim Tarık, ben yapamayacağım. Eve dönmek istiyorum.
Delirdin mi Eda, şaka mı yapıyorsun sen?
Ciddiyim Tarık, ben eve dönmek istiyorum. Yapamayacağım.
Dur üstüne gitme Tarık.
Al işte. Hayat belli olmuyor. Yani ben de bir gün Avni'yi terk edeceğimi bilseydim annemin kalbini böyle kırmazdım. Gider onun evinde yaşardım işte.
Tarık, beraber dönelim mi?
Aa, hayır hayır, saçmalama Eda. Ne sen ne de ben asla dönmeyeceğiz.
Ben gidiyorum. Geliyor musun, gelmiyor musun?
Emin misin?
Eminim. Tarık kocamsa o da annem Betüş. Ben gidiyorum Tarık.
Aa, Eda. E, e, ama...
Tarık'cığım bak, o seninle buraya nasıl geldiyse sen de eğer onu seviyorsan peşinden gitmelisin.
Ama gidersen bir daha asla bugünkü gibi o evden çıkamayız.
Ama Tarık'cığım sen de Eda'yı seviyorsan ya Dudu ile yaşamayı göze al ya da onu terk et. Değil mi ama?
Of. Tamam gidiyorum.
Heh. Keşke ben de böyle bir günde annemin evine gidebilseydim. Betüş, beni affeder mi acaba?
Ay canım ya, böyle bir psikolojiyle akşam evde yalnız kalma. Gel bize beraber oturalım ha?
Ay canım arkadaşım, komşum, patronum, her şeyim. Çok sağ ol. Sağ ol.
Ee, senin sihir yine tutmadı. Hani gelen giden yok.
Ha, sen daha bana inanma. Göreceksin.
Dudu beni yine eski halime çevir. Köpeğin olayım, beni eski halime çevir.
Sen benimle biraz daha uğraşmaya devam edersen seni file çevireceğim. Bundan sonra şerrimden korkun, korkun. Ah, kızın geldi. Hazır mısın?
Ah anneciğim, beni affet. Beni affet. Affettin mi?
Döneceğini biliyordum.
Yalnız Tarık da döndü.
Ne?
Eda'yı yalnız bırakacağımı düşünmüyordunuz herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.